Merhaba sevgili arkadaşlar, Alper ben. Tekrar bir GTA Online videosuyla daha karşınızdayım. Daha doğrusu hem Dilay'ın konuk oyuncusuyum hem de Dilay benim konuk oyuncum. <laughs> Nasıl olacak diyorsanız şu an aynı anda video çekmekteyiz. Zaten kendisinin videosunu izlerken de göreceksiniz. Ya da daha doğrusu benim <laughs> videomu izlerken göreceksiniz. İşte öyle karışık bir durum. Senin de düşüncelerini alalım Dilay'cığım. Kısaca merhabalar.
Merhaba canlar, ben Dilay. Tıpkı Ponçiğimin tanıttığı gibi bugün sizlerle birlikte GTA Online'a yeni eklenen Cayo Perico Heist içeriğine bakacağız. Tabii ilk peşin birkaç giriş yapacağız biz. Yani direkt Heist'in kendisine giriş yapmayacağız. Buradan bir açılışı yaparak sinematiklerimizi izleyerek içeriklere göz atacağız canlar.
Evet. Dilay'ın da söylemiş olduğu gibi yeni bir içerik geldi ayın 15'i itibariyle. Gerçi siz bu videolarımızı daha doğrusu ne zaman izleyeceksiniz orasını bilemiyorum ama o yüzden bu şekilde deme gereği duyuyorum. Çektiğimiz tarih ayın 16'sı. Neyse fazla uzatmayalım. İçeriye bir girelim bakalım. Yeni bir müzik kulübü açıldı. Bu Diamond Casino Heist'in olduğu yerde.
Tabii
Sen nereye gidiyorsun bu arada?
sabah sporu olsun dedim. <laughs>
Hadi başlıyoruz. Gir içeri.
Şimdi canlar bizim gireceğimiz yer müzik kulübü. Fakat biz telif yememek için girdim de bir dakika animasyon giriyor.
Gir.
Ha. Müzik kulübü fakat biz telif yememek için çünkü YouTube GTA'da çalan müzikleri genelde dünya genelinde <laughs> engelliyor.
Anladık Dilay'cığım. Teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.
O yüzden kapattık <laughs> müzikleri.
Evet.
Yani müziksiz bir kulüp bu şu anda yani. Müziksiz kulüp.
Evet, gel bakalım. Şu Martin Madrazo'nun oğluyla bir tanışalım, kaynaşalım.
Burası aynı bizim gece kulüpleri gibi bir farkı yok ya.
Evet.
Bir dakika seni göremiyorum ben.
Sadece...
Neredesin? Heh. Tasarımı kopyalamışlar direkt.
Ha. Evet.
Bu mu Martin Madrazo'nun oğlu?
What are you doing? It's okay.
Evet, şu var ya.
It's okay. You're with me. Thanks for coming.
Saçı kalkık olan mı?
Welcome.
Evet.
Miguel, what do you want?
Oha.
Tequila, champagne, water, gum, anything?
O adamdan bu çocuk nasıl çıktı lan?
John.
Okay, the minimum spend here is insane. The cool kids really make you pay for the real estate. Oh, this is my partner.
Bunu da arkadaşlarımız eğer GTA hikayesini
Aha şeyin anası.
That's Jackie.
oynayanlar bilir.
Evet, Patricia.
Jackie, real estate.
Evet.
This beautiful piece.
Trevor'un sevgilisi.
She's got more
Evet.
<laughs> Patricia ne hale gelmiş ya
followers than the
What's up?
öyle?
Hey, we're at ULSA together.
Trevor bu haliyle beğenir miydi acaba?
Trevor insan hayatını değiştiriyor.
<laughs>
There. <gasps> My God, Patricia, you remember that? That whole shit show with the dean? <laughs> I mean, wow. Are you okay, honey?
So, I don't know how well you know my father, but he's old school.
Oh, I'm good <laughs> diyor ama içmekten kadının kafası geçmiş.
I'm the now guy.
I'm the fucking ideas guy.
Teyzeciğim sen kaç yaşındasın? İçki senin neyine neyine?
Diversify the brand, right? Merch, the full 360 24/7. I have got big fucking plans. Right, Mom?
Gayet <laughs>
<laughs>
Madrazo 2.0, bro.
Fazla tuttu.
I've <clears throat> also got a big fucking...
Tövbeler olsun.
Oh, not this guy.
<laughs>
One
Telefonunda şey fotoğrafını göstereceğim.
Rubio, the blonde Colombian, one of our main
Allah'ım ya.
Evet.
suppliers. But somehow, this fucker's managed to get hold of like decades worth of my
Bazen öyle yanlışlıklar oluyor ya.
<laughs>
Düşünsene bunu iş toplantısında yaptığını falan.
Ay iş aynen aynen. Bak bak şurada planımı gösteriyorum diyorsun.
context and the objects can look bad.
Bir açıyorsun çıplak kadın fotoğrafı.
Anyway, he's fixing the well to the
<laughs>
Ay bu buraya nasıl gelmiş falan.
Pardon bu telefon benim değil diyormuş.
Basically, he's trying to play me for a fucking fool.
Ya ablacığım bir bırak çocuğu.
Kocaman çocuk oldu.
Bebek gibi seviyor.
Yeah, keep it coming, baby.
Bir de o kadar insanın arasında sevince çocuğun karizması çiziliyor.
Six-figure check, everyone. Let's make it happen.
Ah dans dans müziksiz dans ediyorlar ama olsun.
So, yeah, there's no way
Ablanın leoparlı donu
Daha doğrusu müzikli de.
shit. Bring down my family, make me look
güzelmiş ha.
Müzikli de bizde müziksiz tabii.
father. I need to get my hands on those files by any means necessary.
Evet. Şu leoparlı donu ekledilerse oyuna alayım mı?
So, I'm just gonna lay it all out.
<laughs> Giyeyim mi?
Al al.
Stricklin owns this private island off the Caribbean coast of Colombia.
Al giy, yakışır sana.
Bunch of coke and weed down there.
Ciddi mi diyorsun?
He's got himself some big compound.
Bana da göz zevki olur, fena mı?
<laughs> Ciddi mi dedin?
<laughs> Dalga geçmiyorum.
The whole works.
Al, verildiyse al.
Ha tamam.
Is that
Tamam.
Para
something you
Bakacağım ona.
senin, keyif senin sonuçta.
we're talking a very big payday here. Good, good, yes, excellent.
Bu arada biz bayağı dalgaya verdik ama canlar bu amcamız bizden soygun şeyiyle alakalı bahsetti.
I hear you've got quite the resume, and that's very important. I need a fucking super team on this.
İşte ya yok şöyle yapacaksınız böyle yapacaksınız diye.
Heh.
Hang on one sec.
Kim ya bu?
David!
Where's Pops? I thought he was with you.
Vardı ya hani English Dave.
Bu o mu?
Tabii. Adam imaj yenilemiş.
Benim Ulan sen benim telefonlarımı sürekli meşgul tutan şerefsiz değil misin lan?
Dave, come here a second.
Sürekli yok DJ değiştir, DJ değiştir.
Evet.
Keyfimin kahyası mı lan bu? Sinir oldum bu adamı geberteceğim. Bana sürekli DJ değiştir diyor ya.
What I was telling you about?
Solomon'dan memnunum arkadaşım. Bir sal beni. Gözünü kırdım.
Evet.
We're talking about the island.
Evet adadan bahsediyor. Soygun moygun falan.
Yeah, the thing about El Rubio is he likes a certain lifestyle.
Hastasıyım bunun aksanının ya.
Evet. Çok güzel konuşuyor. Dave Drake.
Aynen aynen. Bir bunun bir de şeyin, şu Brandon kaptanın.
Evet.
Oh, çek yavrum kafayı. Yok almayayım. <laughs> Benim karakter süper, almayayım.
<laughs> Aynen. Benimki yalnız hanım ağa gibi oturuyor.
Aynen benimki de öyle. Bey ağa benimki de tabii, hanım ağa değil.
Seninki tam böyle ağa, benimkisi hanım ağa.
Okay, let's circle back, talk outlay.
Logistics. First and fucking foremost, we're obviously going to need a submarine.
Şu saç modeli de hiç hoşuma gitmiyor. Yanları kazıtmış, tepeyi bırakmış. Tavus kuşu gibi.
<laughs> That's right, bear with me, I know I fucking fast.
Ya var ya John John tipler, onlar işte yapmışlar.
Aynen.
This one, literally the silent fucking menace.
<laughs> Dilek de hiç sevmiyor bu saç modelini. Nerede görse var ya sövüyor.
So there's this old
<laughs> Görsen ama
<laughs>
for sale, just been upgraded to the latest specs, 6G,
o benden daha çok gıcık oluyor bu saç modeline.
Ya herkesin tarzı farklı tabii ki.
state-of-the-art shit, operated by this
Bir şey diyemeyiz insanlara.
Ama çok iğrenç değil mi ya?
drops for us recently. He knows all about the job.
Yanları kazıtmış, tepesini bırakmış, tavus kuşu gibi iğrenç yani.
He'll be running tech for you guys on the sub. We need to go full counter-espionage on this motherfucker. Do you feel me?
Oh, okay, good, good.
Evet.
Good.
<laughs> Ya benim
Yes.
Make this happen.
karakterin tepkileri süper ya.
You will be very, very well looked after, my friend.
Oh.
Ablacım, Patricia kendine geçti.
Such a boy.
Mom, take it easy.
Ablacım yeter.
Fucking hydrate.
I'm wet dedi ya. <laughs> Böyle bir şey var mı? Karı I'm wet dedi ya. Tövbeler olsun, tövbeler olsun. Bu arada
Sen fesada çekiyorsun arkadaşım. Adamın üstü ıslanmış işte, ne olacak ki?
mekana bir baktığımız zaman bizim şu gece kulüplerini andırıyor ama ondan biraz daha farklı bir formatı var. Girişi biraz farklı, böyle yukarıdan aşağı doğru bir girişi var. Onun dışında üst katlar falan çok azıcık daha farklı görüntüleniyor. Gel neyse biz istersen bu arkadaşları şimdi eğlencelerinde baş başa bırakalım. Daha sonra video çekmez iken buraya tekrar gelip bir müzik dinleriz seninle.
Aynen, müzik dinleyip dans ederiz, içeriz falan.
Şöyle bir aynen. Mekanın bu kısmı direktman şeye benziyor. Bak şu alan var ya, parmağımla işaret ettiğim, görüyorsundur.
Hı.
Burası da şeydi, bizim ofislere girişti.
VIP odası aynen.
Aynen, bizim ofislere giriş alanıydı. Burada bir şey var mı?
Asansör var.
Bir bakalım.
Aa, burası gece kulübünün içerisine çıkıyormuş. Burası tuvalet galiba.
Tuvalet. Aynen. Tuvalet burası.
Çık çık. Bunlar ne yapıyor ya?
Neyse.
Biz biraz kaybolduk galiba.
Gel neyse şey yaparız, buluruz, sıkıntı.
Bu asansör nereye gidiyormuş ya? He, penthouse falan filan diyor.
Biz nereden gelmiştik çaktırma, ben de şey yaptım, yolu şaşırdım.
Şu yuvarlak gibi yerden gelmiştik. Dur dur. Bak şuradan aşağı ineceğiz şimdi.
Yok aşağı zaten orası şey, geldiğimiz yer.
<laughs> Yok orası.
Ha pardon, oraya sokmuyormuş. Pardon.
Aşağı işte şu aradan girecektik. Dur. Galiba. Dur ya, şurası neresiymiş?
Gel gel, tamam buldum yolu.
Benim mekanın ışıklarına benziyor burası aynı zaten. Fark ettiysen eğer.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar, mekanı böylece kısa bir şekilde tanıtmış olduk. Dediğim gibi biraz müziksiz bir ortamdı. Daha doğrusu müzikli de biz telif yememek adına Dilay'ın da belirtmiş olduğu gibi herhangi bir şey açmadık.
Evet.
Müzik sesi açmadık. Biz buraya niye gidiyoruz bu arada? Şöyle bir geçelim karşıya.
Valla ben seni takip ediyordum kod dinlerken.
Şöyle geçelim şuradan karşıya.
Find a nice, simple man who loves a nice, simple.
Ah ben niye değil mi?
<laughs> Güzel de
<laughs> Sanatçı.
surat üstü güzel düştüm bu arada ya.
Aynen.
Şimdi mekanı bu şekilde tanımış olduk. İstersen Dilay'cığım ilk videoyu burada bu şekilde kısa bir şekilde sonlandıralım.
Tabii ki.
Tekrar bir video çekeriz seninle olmadım.
Hı hı.
Söyleyeceğim bir şey var mı? Son sözlerini alalım. Bu videoyu burada sonlandırmış olalım.
Evet canlar, böylelikle Music Locker'a bir baktık. Ponçiğimin de anlattığı gibi telif olayından ötürü müziği kestik, pek bir aksiyonu yok gibi göründü ama siz eğer oyunu oynuyorsanız müziği kesmeden de girip bakabilirsiniz. Böylelikle göz atmış olduk. Diğer içerikleri de birlikte işte denizaltına, diğer araçlara vesaire onlara da birlikte göz atacağız. Ama şu anlık giriş böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür edip diğer videolarda görüşmek üzere diyorum ben. Sen de söyleyeceksen eğer bir şeyler alalım hemen.
Evet arkadaşlar, Dilay söyleyeceğini söyledi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.